Apache Kafka serisinin son videosunda sizlere Apache Kafka'yı kullanarak ve birçok farklı teknoloji ve dili tatbik ederek oluşturduğum projeyi anlatacağım. Eğer Apache Kafka'yı sıfırdan veya belli başlı bölümlerini öğrenmek isterseniz hazırladığım diğer videolarıma bakabilirsiniz. Projede Java, Scala ve Python kullandım. Dağıtık bir proje oldu. Öncelikle size şunu söyleyeyim ki bu projeler size Apache Kafka'nın farklı teknolojiler ile nasıl kullanılacağı hakkında bilgi vermek için hazırlandı. Kafka kullanımı dışındaki konuları içermiyor ve bu projede kullandığım her şey açık kaynak kodlu teknolojilerdir. Hadi projeyi anlatmaya başlayayım. Spring Boot ve Spring Kafka kullanarak hazırlamış olduğum bir web servisim var. REST API. Bu web servis yeni müşteri bilgisi eklemek için kullanılmaktadır. Mesela yeni bir müşteri kaydolması gerektiği zaman bu web servisinin Customers endpoint'ı çağrılır. Bu anlattıklarımı kodda da göstereceğim. Bu web servis müşteri bilgisini JSON mesajı olarak Kafka'ya yazıyor. Başka yerde Java ve Kafka Streams ile yazılmış bir real-time streaming programım var. Bu program müşteri bilgisini Kafka'dan okuyup kullanılan kelimeleri analiz etmek istiyor. Yani hangi kelime kaç defa kullanıldı manasında. Ardından her kelime ve o kelimenin kullanılma sayısını tekrar başka bir mesaj olarak Kafka'ya gönderiyor. Başka yerde Scala ve Akka Streams ile yazılmış bir real-time streaming programı ise real-time olarak Kafka Streams programının Kafka'ya başka bir topic'e yazdığı bu kelime ve sayıları okuyarak Elasticsearch Database'e saklıyor. Bu bilgiler daha sonra analiz için kullanılabilir. Tabii ki bu projenin parçası değil. Başka bir yerde ise Python kullanılarak yaptığım küçük bir script var. Burada ise aynı topic'ten mesajları okuyarak ekrana gönderiyor. Burada ise size Python ile Kafka bağlantısının nasıl yapılacağı hakkında bir örnek vermek istedim. Hadi şimdi projeye bakmaya başlayalım. Projemiz bir Maven projesi. O yüzden de anlatıma başlamadan önce size son ve çalışır halini göstermek istiyorum. Böylelikle sizi nelerin beklediğini görebilirsiniz. Ben bu projede IntelliJ'nin Community Edition dediğimiz ücretsiz kurulumunu kullandım. Önce IntelliJ içindeki Maven bölümünden Maven Clean Install kullanarak projemizi build ediyorum. İlk sefer olduğu için birçok gerekli jar dosyaları indirecektir. Birkaç dakika sonra başarıyla tamamlanıyor. Şimdi ise projemdeki tüm elementleri ayağa kaldırmak istiyorum. Bunun için Docker Compose kullanacağım. Docker Compose, YAML dosyası kullanarak birçok Docker konteynerları oluşturup çalıştırmaya yarayan bir araçtır. Docker ile gelen ve kurulumun bir parçasıdır. Eğer Docker hakkında bilginiz yoksa kanalımdaki hızlandırılmış Docker eğitimini tavsiye ederim. Tüm detaylarını anlaşılır bir şekilde anlattım. Açıklamalarda linkleri görebilirsiniz. Docker Compose YAML dosyamda projemde kullanmak istediğim birçok farklı konteynerler görüyorsunuz. Bir tane Zookeeper, iki tane Kafka. Bunun yanında kendi hazırladığım kodlar ve Elasticsearch Database.
Docker Compose çalıştırmak için Docker Compose up diyoruz. Ama biz kullandığımız konteynerların önce build edilmesini istediğimden dolayı çizgi çizgi build parametresini de veriyorum. Bu konuyu daha sonra açıklayacağım. Son olarak da çizgi D parametresi vererek bu işlemi arka planda yapmak istediğimi belirtiyorum. Gördüğünüz gibi kendi hazırladığım konteynerları teker teker Docker build yapıyor. Kafka'ların ayağa kalkması diğerlerinden uzun sürebilir. Evet, işlem başarılı. Şimdi bakalım kaç tane Docker container ayağa kalkmış. Ben toplam 8 tane bekliyorum. Evet, beklediğim gibi 8 tane. Şimdi ise Spring Boot ile yaptığım web servisime yeni bir customer oluşturmak için bir post request göndereceğim. Bunun için Postman kullanıyorum. Postman API test etmek ve çağırmak için mükemmel bir araçtır ve tamamen ücretsizdir. Eğer daha fazla bilgi edinmek için kanalımdaki Postman videoma bakabilirsiniz. O videoda birçok önemli yönlerini anlattım. Göndereceğim JSON değerini localhost 8080/customers URL'ine göndereceğim. Burada bir müşterinin numarası, ismi ve açıklama yapabileceği filtreler var. Evet, gönder diyorum. Sonuç geldi ve HTTP 201 created verdi. Yani işlem başarılı. Şimdi sırasıyla tüm konteynerlarımın loglarına bakarak gerçekte ne olduğunu görelim. Önce Spring Boot konteynerımın loglarına bakıyorum. Beklendiği gibi en sonda mesaj gönderildi diyor. Şimdi ise Kafka Streams loglarına bakalım. Burada da beklediğimiz gibi benim verdiğim kelimeleri teker teker sayarak kaç kere kullanıldıkları hesap edilmiş ve her kelime için bir Kafka mesaj gönderilmiş. Şimdi ise Akka Streams loglarına bakalım. Burada ise Kafka Streams'ten gelen mesajlar teker teker Elasticsearch Database'e gönderilmiş. Bunun gerçekten böyle olup olmadığını kontrol edelim. Elasticsearch bize sorgulama yapabilmemiz için bir API sunuyor. Elasticsearch kısaca dağıtık, ücretsiz arama ve analiz etme motorudur. Her türlü bilgiyi saklayabileceğiniz bir uygulamadır. Elasticsearch'te System Index adında bir indeks yaptım ve bunun içine bilgilerimi aktardım. Şimdi bunları sorguluyorum. Evet, gördüğümüz gibi bilgilerimiz kaydolunmuş. Burada sadece ilk 10 bilgiyi göstermektedir. Son olarak da Python konteyner içine bakalım.
Burada ise mesajların okunduğunu görüyoruz. Sadece ekrana yazılmış durumda ve başka bir şey yapmıyor. Şimdi projeyi anlatmaya başlıyorum. Önce size Basic Kafka modülünden bahsedeceğim. Bunu yapmamın nedeni size Apache Kafka'nın resmi kütüphanesinin nasıl kullanıldığını göstermektir. Sonuçta bu kütüphane daha sonra göstereceğim tüm JVM tabanlı teknolojilerin arka planda kullandığı kütüphanedir. Basic Kafka modülü bir konteyner oluşturmuyor, sadece bilgi veriyor. Basic Kafka modülünün POM XML dosyasına gittiğimizde hiçbir kütüphane görmüyoruz. Çünkü hepsini parent POM olan proje POM XML dosyasına ekledim. Bu ana POM dosyasında 4 modülümüz var. Her modül için otomatik olarak Kafka kütüphanesi ekleniyor. Burada da tüm kullanılan diğer kütüphaneleri görüyoruz. Öncelikle size Kafka'dan nasıl bilgi okunacağını anlatacağım. Bunun için Simple Consumer class'ına gidiyorum. Satır satır size anlatacağım. Öncelikle Consumer özelliklerini tanıtıyoruz. Yani Kafka'yı nerede buluruz, Group ID nedir, Session Timeout nedir gibi bilgiler. Consumer Config sınıfı içinde en çok kullanılan özelliklerin listesini bulabilirsiniz. Bir de dikkat etmeniz gereken Key Deserializer ve Value Deserializer. Bildiğiniz gibi Kafka'ya gönderilen mesajın bir key ve bir de value bölümü vardır. İşte burada bizim consumer'ımızın bu mesajların key ve value değerlerinin hangi data tipi olarak okuması gerektiğini belirtmemiz gerekiyor. Biz burada string kullanacağız her ikisi içinde. Daha sonra Kafka Consumer sınıfında bir object yapıyoruz ve özellikleri parametre olarak veriyoruz. Aynı şekilde burada da key ve value data tiplerini belirtiyoruz. Daha sonra hangi topic'ten okuması gerektiğini belirtiyoruz. Birden fazla topic'ten de okuyabilirsiniz. Ekrana bilgilendirme yazdıktan sonra while true diyerek sonsuz olarak okumaya başlıyoruz. Bunu da consumer poll diyerek yapıyoruz. Burada verdiğimiz zaman değeri okumak için en fazla ne kadar beklemesi gerektiğini bildiriyor. Consumer record olarak okunan mesajları ekrana yazıyorum. Daha sonra ise commit etmek istiyorum. Bunu da iki şekilde yapabilirim. Async seçersem commit işlemini arka planda yapıyor. Sync seçersem commit işleminin sonlanmasını bekliyorum. Ben async seçtim. Şimdi gelelim producer yani veri gönderme bölümüne. Burada da Kafka Producer sınıfını kullanıyoruz. Producer özelliklerinde yine Kafka'nın nerede olduğunu belirtiyoruz. Ve daha sonra acknowledgement değeri veriyoruz. Hatırlarsanız bununla mesajın Kafka'da hangi saklanma safhalarını beklemek istediğinizi belirtiyorduk. Ben burada all diyorum. Daha sonra ise aynı consumer'da olduğu gibi key ve value data tiplerini belirtmem gerekiyor. Evet, producer objesi hazırladık. Toplamda 50 defa this is a test mesajını göndereceğim Kafka'ya. Bunu yapmak için producer record adındaki sınıfı kullanarak mesaj hazırlıyorum. Hangi topic'e gitmesi gerektiği ve key ve value değerlerini veriyorum. Ben key değeri olarak 0'dan 40'a kadar olan sayıları veriyorum. Mesaj olarak da this is a test diyorum. Sonra da gönderiyorum mesajı. İşim bittikten sonra da close çağırıp producer'ımı kapatıyorum. Şimdi bunu çalıştırmak için arka planda Kafka'yı çalıştırdım. Run diyorum. Evet, tam beklediğim gibi 50 mesaj gönderildi diyor. Şimdi ise consumer sınıfımı çalıştırıp okumaya başlıyorum.
Gördüğümüz gibi 50 mesajı okumuş durumda. Tekrar 50 mesaj daha gönderiyorum ve evet, okumaya devam ediyor. Şimdi bu temel bilgilendirme yaptıktan sonra projemin detaylarını anlatmaya geçiyorum. Spring Boot modülüyle başlıyorum. POM dosyasında Spring Boot Starter Web ve Spring Kafka kütüphaneleri var. Build plugin olarak da Boot Maven plugin var. Bunu kullanmam gerekiyor ki build ettikten sonra bize her şeyi içine alan bir jar dosyası versin. Parent POM dosyasına gittiğimizde parent olarak Spring Boot Starter Parent'ı kullandığımızı görürsünüz. Bu sayede tüm versiyonlar ve gereksinimler otomatik olarak eklenmektedir. Spring Boot kısaca nedir dersek, Spring tabanlı uygulama geliştirmenin en hızlı ve kolay yöntemini sunan bir uygulamadır diyebiliriz. Biz şimdi Spring Boot kullanarak bir REST API yapacağız. Öncelikle bir Customer Application sınıfı gerekiyor, yani başlangıç noktası. Bu sınıfı Spring Boot Application anotasyonuyla işaretliyoruz ve sonra da sınıf değerini veriyoruz. REST API yapmak için Customer Controller sınıfı var. URL'de /customers altında. Burada da Create Customer adında metodum var. Parametre olarak doğrulanmış bir customer nesnesi alıyor. Customer nesnesinin timestamp değerini burada set ediyoruz. Birazdan açıklayacağım Kafka Service nesnesini çağırarak bu mesajı Kafka'ya gönderiyoruz. Cevap olarak da created kodunu veriyoruz. Customer sınıfımızda ise ID, first name, last name, timestamp ve meta information özellikleri var. Kafka Service sınıfımızda ise Kafka Template adında bir gereksinim görüyoruz. İşte bu nesneyi kullanarak mesaj gönderiyoruz. Şimdi belki merak etmişsinizdir. Kafka'yı nerede bulabileceği veya key value deserialize değerlerini nereden biliyor? Çünkü hiçbir yerde vermedik. İşte bu bilgiler application YAML dosyasının içindedir. Burada Kafka Consumer ve Producer bölümünde her türlü bilgiyi veriyoruz. Spring Boot bunu otomatik olarak okuyor. Mesela şu an burada Kafka 1 adındaki bir Kafka'ya bağlıyım. Fakat bu Kafka 1 nereden çıktı acaba? Localhost olması gerekmiyor mu? Bunun cevabı Docker Compose dosyamda. Spring Boot Docker Compose içerisinde çalıştığı için burada belirttiğim ve Kafka 1 ve Kafka 2 adını verdiğim Kafka brokerlarıma bu isimleri vererek bağlanabilir. Sınıfıma geri dönecek olursam burada Customer nesnesini JSON yapıyorum. Sonra hangi topic'e gittiğini key olarak ve value olarak değeri belirtiyorum. Key olarak first name verdim. Değer olarak ise JSON. Şimdi ise size bu modülün Dockerfile dosyasını göstereceğim. Gördüğümüz gibi build ettiğim jar dosyasını container içine kopyalayarak çalıştırıyor. Şimdi gelelim Kafka Streams modülüne. Kısaca Kafka Streams nedir dersek, Kafka'da saklanan verilerin real-time işlenmesi ve analiz edilmesini sağlayan bir kütüphanedir. Streaming teknolojilerinin ortak bir çalışma prensibi vardır. Her zaman bir başlangıç vardır, yani bir kaynak. Veriler bu kaynaktan gelmeye başlar. Streaming sonunda ise bu bilgilerin son bulduğu, toplandığı yer vardır.
Bu başlangıç ve sonu arasındaki her şey bir flow'dur. Yani veriyi istediğimiz gibi biçimlendirerek son aşamayı hazır hale getirmek. Kafka Streams modülümüzde hem kaynak hem de son aşama bir Kafka topic'tir. Ama göreceksiniz, Akka Streams bölümünde ise kaynak Kafka topic'tir ama son aşama ise bir Elasticsearch veri tabanıdır. POM dosyasına baktığımızda Kafka Streams ve Kafka Clients kütüphanelerinin kullanıldığını görürüz. Burada da build edip içinde bütün gerekli jarların sıkıştırılmış olduğu tek bir jar dosyasını hazırlamak için kullandığımız Maven Assembly plugin görüyorsunuz. Burada main sınıfının ismini, burada da jar dosyasına eklenmesi gereken ek ismi görüyoruz. Dockerfile dosyasının da büyük ölçüde aynı olduğunu görürsünüz. Sadece birkaç yeni komut eklenmiş. Bunlar da doğru çalışabilmesi için gereklidir. Proje içinde diğer modülde kullandığımız Customer sınıfının aynısını görüyorsunuz. Gelelim Kafka Streams koduna. Burada input ve output topicleri görüyorsunuz. Yani Spring Boot'un yazdığı topic'ten okuyacağım ve Customer Analysis Topic adındaki başka bir topic'e yazacağım. Önce diğerlerinde olduğu gibi Kafka bağlanma özelliklerini hazırlayacağım. Burada tüm gerekli olan bilgileri veriyorum. Buradaki özellik isimleri Kafka'nın kendi orijinal isimleri gibi değildir her zaman. Ona dikkat edin. Aynı şekilde key ve value data tiplerini belirtiyorum. Daha sonra Streams Builder ile kullanmak istediğim stream'i oluşturmaya başlıyorum. Burada hangi topic'ten okuduğumu belirtiyorum. Bu sayede key ve value string olan bir KStream nesnesi yapılıyor. Ben şimdi bütün işlemleri bu nesne üzerinden yapacağım. Java'daki Stream API gibi birçok metodu var. İlk önce yaptığım şey okuduğum JSON değerini tekrardan customer nesnesi haline dönüştürmek. Bu arada bu yaptığım JSON dönüştürme işlemini otomatik yapan mekanizmalar var, Avro gibi. İsterseniz filtreleme yapabilirsiniz. Ben yapmadım. Daha sonra ise Meta Information değerinin içindeki tüm kelimeleri array haline getiriyorum ve ardından kelime üzerinden gruplandırma yapıyorum. Daha sonra da count diyerek her gruplanan kelimenin ne kadar kullanıldığını hesaplıyorum. Bu sayede bana key değeri string olan, yani kelimenin kendisi, value değeri de sayı olan, yani ne kadar kullanıldığını gösteren bir key table geri veriyor. Daha sonra ben her mesajı ekrana yazıp key ve value değerlerinin önüne word ve count yazılarını ekliyorum. Son olarak da hangi topic'e yazılması gerektiğini söylüyorum. Gelelim şimdi Akka Streams modülümüze. Şu ana kadarki tüm modüller Java ile yazılmıştı. Bu modülü Scala ile yazdım. Onun içinde POM dosyasında Scala build etmek için özel bir kütüphane görüyorsunuz. Bunun yanında bu bir Akka Streams projesi olduğu için Akka Streams kütüphaneleri var. Bunun yanında Kafka'dan okunan verileri Elasticsearch'e yazacağım için bir Elasticsearch Connector kütüphanesi de ekledim. Scala dosyaları source main Scala içinde olduğunu belirtiyorum. Son olarak da Scala'yı build etmek ve her şeyi barındıran bir jar oluşturmak için bir plugin ekledim. Maven Shade plugin. Burada da aynı şekilde main class ismini veriyoruz.
Akka Streams kısaca nedir dersek, herhangi bir stream içindeki, yani illa Kafka olmasına gerek yok, verileri real time olarak okuyup işleyen ve analiz eden bir kütüphanedir. Arka tarafta Akka Actors'ları kullanarak mükemmel bir sonuç sağlar. Kodun içine gittiğimizde burada System Info Item adında bir sınıf görüyoruz. Word ve Count Text adında iki variables var. Bu sınıfı kullanarak Elasticsearch'e veri göndereceğiz. Burada JSON'dan nesne yapmak için gerekli nesneyi görüyoruz. Akka Streams çalışabilmesi için Actor System ve Actor Materializer nesnelerine gereksinim duyuyor. Daha sonra ise Elasticsearch'e veri göndermek için REST Client hazırlıyoruz. Burada ise Elasticsearch hakkındaki özellikleri belirtiyoruz. Burada da Kafka'dan okuyacağımız veriler için consumer özelliklerini belirtiyoruz. Key ve value için string kullanıyoruz yine. Evet, tüm özellikler hazır olduğuna göre stream yazmaya başlayabiliriz. Önce bir kaynak yani source hazırlayacağız. Bunu da consumer.committable source ile yapıyoruz. Burada committable yani commit edilebilir source. Böylelikle okunan mesajlar başarılı işlenmişse otomatik olarak commit ediliyor. Her okunan mesajı ekrana yazıyorum sizlere göstermek için. Burada ise okunan Kafka mesajını Elasticsearch mesajı haline getiriyoruz. Burada ID, key ve value veriyoruz. En son olarak da streaming son aşamasını belirtiyorum. Bu da Elasticsearch Sink. Verileri Elasticsearch içindeki System Index adında bir index içine yazıyorum. Dockerfile dosyası diğerleri gibi, bir farklılık yok. Son olarak da size Python modülünü göstereceğim. Burada bir Python dosyam var. Kullandığım kütüphane Kafka Python. Bir consumer oluşturup özelliklerini belirtiyorum. Sonra da her okunan mesaj için ekrana o mesajın key ve value değerlerini yazıyorum. Evet, tüm modülleri açıkladığıma göre gelelim Docker Compose dosyasına. Burada bir Zookeeper ve iki Kafka Broker olan bir ağım var. Her Kafka container için health check ekledim. Yani container durumunu kontrol etmek için Kafka doğru bir şekilde çalıştı mı diye. Bunların yanında Kafka Topics adında bir konteynerim daha var. Bunun yaptığı ise çalıştığı an gördüğümüz iki topic'i oluşturmak. Daha sonra ise her yaptığım modül için bir konteyner hazırladım. Her konteynere image vermek yerine onlara Dockerfile dosyasının olduğu klasörü göstererek build etmesi gerektiğini belirtiyorum. Bunun yanında depends on diyerek de bağlılığı belirtiyorum. Yani burada diyorum ki Kafka tamamen healthy bir şekilde çalışmadan bunu başlatma. Son olarak da Elasticsearch kurulumu var. Hadi tekrardan her şeyi çalıştırıp yeniden nasıl olduğuna bakalım. Bu sefer farklı kelimeler göndereceğim.
Evet, hepsi beklediğimiz gibi Elasticsearch içine yazılmış. Bir de teker teker logları göstereyim. Hepsi de beklendiği gibi doğru logları yazıyor. Projem bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanalıma üye olup daha birçok teknoloji ve yazılım videosuna ulaşabilirsiniz.